Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika ürünlerle karşınızdayım. Hem mutluluğumu hem sevincimi sizlerle de paylaşmak istedim. Artık yaklaşık bir buçuk yıldır video çekiyorum ve sizlerle aile gibi olduğumu düşünüyorum. Bu mutluluğa siz de dahil olun istedim. Desteklerinizi de esirgemeyin. Ben küçük bir işletme açtım. Al bir al takı olarak ve birçok bu şekilde bileklik, kolye, kelepçe satışlarında bulunuyorum. Şu şekilde Pandora bilekliklerimiz mevcut. Birçok modelimiz var. Şimdi sizlere modelleri tek tek göstermek istiyorum. Bana ulaşmak için Instagram sayfasını aşağıya link olarak bırakacağım. Bakmayı ve değerli yorumlarınızı yazmayı ihmal etmeyin. Evet, modellere geçmek istiyorum şimdi. Evet, detaylı bir şekilde göstermek için kameramın açısını iyice yaklaştırdım. Şu şekilde bütün modelleri göstermek istiyorum. Sim detaylı. Şu şekilde hemen kameramın netlemesini sağlıyorum. Sim detaylı bir tane taşı, kalpli taşları mevcut. Zirkon Pandoralarımız sizlerle satışta. Aynı zamanda çelik kelepçelerimiz de var. Şimdi sizlere asıl altın olan bir tane kelepçemi göstermek istiyorum. Onunla arasında hiçbir fark yok. Hatta bu kelepçeler bence altından daha altın gözüküyor. Onu da getirip sizlere göstermek istiyorum. Evet, bu benim altın olan kelepçem. Netlemesini sağlamaya çalışıyorum şu an. Hatta görüyorsunuz ki içerisine göçtü. Ve onun yanında gördüğünüz gibi gerçekten altından daha altın duruyor. Ben şu kelepçeye bayılıyorum. Bakar mısınız? Sanki bu sahte de bu gerçekmiş gibi gözüküyor. Ve bayıldım bu kelepçelere. O yüzden sizlerle de paylaşmak istedim. Günlük kullanımlara uygun, solmaz. Evet, günlük kullanıma da uygun harika modeller var. Hemen diğer modellere de geçmek istiyorum. Bu modeli de biraz önce göstermiştim sizlere. En beğendiğim modeller arasında bir diğeri de bu. Gerçekten harika gözüküyor. Bilekte duruşu da gerçekten harika.
Bu şekilde gerçek altın gibi gözüküyor. Nazende modellerimden de göstermek istiyorum. Şu modelin şıklığına bakar mısınız? Gerçekten harika. Şimdi sizlere Pandora'larıma geçmek istiyorum. Son şu modelimi de gösterdikten sonra daha bu gibi birçok modelim mevcut. Instagram sayfasından D M yoluyla ulaşıp sipariş verebilirsiniz bana. Pandoralarımda da yeni gelen Pandoralarım arasında en hoşuma giden Pandora bu Pandoralar oldu. Hello Kitty'li. Nasıl göstersem, şöyle mi tutsam? Şöyle yapayım en iyisi. Şu şekilde Hello Kitty'li bir Pandoram var. Aynı zamanda şu deniz kabuklu olana bayıldım. Bakar mısınız? Pırıl pırıl taşları var. Gerçekten çok sağlamlar ve çok güzeller. Bilekliklerimi de göstermek istiyorum sizlere. Bu bilekliklere bayılıyorum. Su yolu bilekliği bunlar. Ek kısmı ile birlikte geliyor. Herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Bileğinize tam olur yani. Bu beyaz olan modeli. Şu aynı modelin bakırı. Şu yeni modellerimize bayıldım. Bu bilekliklerime bayılıyorum. Hemen size yakından da göstermek istiyorum. Aslanlı bir bileklik. Aynı zamanda çeyrek kısmı takılabilir bir bileklik. Çeyrekli bilekliğim. Ve bu bilekliğe de bayılıyorum. Bakar mısınız ne kadar şık gözüktüğüne. Harika. Gerçekten bayılıyorum. Şimdi sizlere bir de kolye modellerimi göstermek istiyorum. Şu şekilde son olarak tekrardan sizlere kelepçelerimi gösterdikten sonra şimdi kolye modellerimize geçelim. Evet, bileklik modellerimden sonra şu an elimde bulunan kolye modellerimi de göstermek istedim. Devamını da çekerim inşallah. Diğer kolye modellerim ve bilekliklerin birçoğu bakılmak için gitti. O yüzden hemen elimdekilerle başlamak istiyorum. Işıl ışıl kelebekli en çok satan kolyelerimden birisi bu. Elimde son bir adet kaldı. Stoklar güncellendiğinde sizleri de haberdar ederim. Bu bir adet satışta şu an.
Şu kolyeye bayılıyorum. Pırıl pırıl kalpli zirkon taşlı çelik kolyemiz. Yine biz kadınların olmazsa olmazı altınlar. Altın model çelik kolyemizi de getirttirdik sizler için. Bu şekilde ve Cartier model, Cartier model bilekliklerimiz de mevcut ve bu da kolyesi Cartier model. Hem bu şekilde ışıl ışıl zirkon taşları mevcut. Diğer tarafı da şöyle siyah. Çift taraflı kullanabilirsiniz. Bu şekilde harika ürünlerle sizlerleyiz. Instagram'dan bizi takip etmeyi ve D M yoluyla sipariş vermeyi unutmayın. Evet, videomun sonuna geldik. Beni desteklemeyi, videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.